Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda muhteşem bir konuğum var. Neredesin? Ank Anka Lady Ankası.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Ha düştü.
Merhaba. Harbi düştüm. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ne haber Phonix? Ne yaptın ya?
İyidir canım benim. Senden ne haber?
Ben deyim ya. Nasıl gidiyor bakayım yaşam?
Valla iyi gidiyor. Biraz yuvarlana yuvarlana gidiyor. Arada sırada taş çıkıyor. Kafamı vuruyorum falan.
Beni burada da bulmuşsun. Vallahi
Ya ben seni her yerde bulurum da haberin olmaz.
işte çok şaşırtıyorsun beni. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum. Şimdi ne yapalım? Bugün birlikte seninle bir oyun oynayalım. Madem buralara kadar geldin. Ağrı Dağı'ndan indin aşağılara. Anka kuşu olarak kendin. Madem indin birlikte bir oyun oynayalım da. Bak lan tut, lan, tutma lan beni.
Pardon, yanlışlıkla oldu. Daha yeni öğreniyorum da.
Anka kuşu bak. Oyunu öğreniyorum ayağına beni atamazsın, tamam mı? <laughs> Evet arkadaşlar, bugün e, Phonix'le birlikte Master Builder oynayacağız.
Tamam, söz.
E, Phonix bildiğim kadarıyla çok iyi bilmiyor ama S O Channel için de öyle demiştik. At Kafası için de öyle demiştik ama hepsinin ilk oyununda çok iyi oynadığını hepimiz biliyoruz. Şuradaki golem niye hayır yapıyor? Golem iyi misin?
Hayır, gelemezsin. Nine. Çık çık.
<laughs> Kafayı sallayıp duruyor. Evet arkadaşlar, artık Master Builder'a girelim birlikte. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlayacak. Bakalım ne yapacağız? Ee, havuz Havuz partisi.
Pool party artık klasik oldu ya. Evet.
Ya tam havuz partisi klasik oldu ama kimsecikler de yapamıyor yani.
Ben seni çok izledim. Çok öğrendim ne yapacağını.
Ha bak işte bu olmadı şu an. Ben niye yeri buzlu yaptım yanlışlıkla? Arkadaşlar ne yapalım yerlere? Biraz ha- havuz partisine uygun bir şey olsun istiyorum da. Şöyle, şöyle olsun işte, havuz partisi. Tabii ki bunu yapmak için ilk olarak havuz yapmalıyız. Havuz için gerekli malzemelerimiz. Bu arada Phonix, rahatsız oluyor musun? Ben anlatmayı sevdiğim için.
Yo, hayır. Gayet keyfine bakabilirsin.
Ne oldu?
Benim için de çok güzel.
Takıldın, takıldım ya. Oldun.
Keyfine bak dostum. Benim için harika bir.
Tamam. İyi, ben havuz yapıyorum o zaman.
Ben de havuz yapıyorum, inanır mısın?
İnanmam.
Hadi canım. Ne zaman yalan söyledim ben sana?
Vallahi inanmam. Şimdi havuz diye gidip deniz yapar arkadaşlar. İyi izleyin. <laughs> Deniz partisi yapar.
O kadar da değil ya.
Tamam, şaka yaptım dostum. Şimdi şey yapmana yeri yok.
Ayrıca benim Minecraft hocam çok iyi.
Kim, kimmiş senin hocan ya?
Ya Oğuzhan diye bir tane adam, sen tanımazsın.
Ben ta Aa, nasıl tanımam?
Böyle çok yakışıklı, çok dürüst, çok efendi bir adam ama.
Ya övüyorsun beni, hiç gerek yok bunlara Phonix'ciğim.
Seni övdüğümü nereden çıkarttın? Egos,
<laughs> Ney?
egos, egomanyak kısaca.
O Egos dediğin şey saç şeyi değil miydi, jölesi?
O da olabilir tabii.
Şu an reklam yaptırdın bana. Fark, farkında olmadan reklam yaptırdın. Cidden seni tebrik ediyorum. Ve beni konuştururken yanlış bir tane katman fazla attım. Evet arkadaşlar, fazla katmanımızı kaldırdık. Şimdi ikinci katmanımıza geçiyoruz. Havuz partisi dediğimiz şey de havuzumuz tam böyle ortada olmalı. Ee, herkese yakın. Etrafında milletin eğlendiği böyle güzel bir ortam olması lazım. Ama ilk olarak havuzumuzu tam- tamamlayalım. Fonix, şu anda ne yapmaktasın?
Valla şu anda havuz kısmını bitirdim işin.
Tamam.
Biraz eğlence kısmına döndüm.
Eğlence kısmı. Havuzda yüzüyorsun.
Hı hı. Evet, havuzda yüzüyorum, inanır mısın? Çok keyifliymiş şu sırada.
İnanmam mı ya? Şimdi yüz
Sadece ben de değil, köylülerle falan yüzüşüyoruz böyle. Çok eğleniyorum.
köylülerle yüzüşüyorsunuz.
Tabii köylülerle yüzüşme çok ayrı bir olaydır.
Vallahi daha önce hiç yüzüşen köylü görmedim ben. Şimdi çaktırmadan e, çaktırmadan aslında Fonix ya da Anka Lady, aslında Anka Lady diyelim bundan sonra sana.
E, Ben de göreceksin.
Bize havuz partisinde tabii koyulması gereken şeylerden bir tanesini söyledi.
Ya fark etmez, nasıl rahatsan.
Köylü. Köylülerimizi güzelce koyduk. Bunun dışında yapmamız gereken şey nedir arkadaşlar? Şuraya güzel bir merdiven yapalım. Sanki buradan çıkıp havuza giriyorlarmış etkisi yaratsın. Ama onun dışında çok önemli şeylerimiz var, faktörlerimiz var. Bunun için gerekli malzemelerimiz basamak...
İki dakika.
E, ne?
İki dakika kaldı.
Onu mu söylüyordun?
Evet, sözünü böldüm değil mi? Haha, çok kötü bir insanım ben.
Estağfurullah. <laughs> Arkadaşlar e, bunun için güzelce şöyle koyuyoruz. Fonix görmesin bunu. Söylemeyeyim de sizler zaten görüyorsunuz. Şimdi güzelce bunlar yapılınca insanlar daha bir e, oy veresi geliyor. Ortam daha dolu gözüküyor. Yani bun-, bunlar koyulacak abi yani. Bunları unu-, unutmayacaksın. Unutursan kaybedersin. Bak ben söyleyeyim. İkinci olarak arkadaşlar bir de klasiğim vardır benim. Böyle ortama hep bar yaparım. Bu barın anlamı da o alkol içilen ortamdan bahsetmiyorum. Bu süslü süslü meyve suları var isimleri. Onların hepsini Fonix bilir.
Ha, zaten bütün gün onları içiyorum ya. Ben bildiğin portakalı sıkıyorum, içiyorum abi.
Tabii canım. Var mı öyle hiç bildiğin süslü portakal suyu ismi falan?
Ya yok, aa, maalesef.
Nasıl yok ya? Vardır bir tane.
Ya çok fazla yok ya. Tropicana diye bir şey biliyorum mesela. Bir tane.
Ha.
Saçma sapan.
Evet. Katılıyorum. Çok saçmaymış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortamımız böyle. Ee, burada insanların hepsi havuza gelmiş aileleriyle birlikte, e, eğleniyorlar. Havuza giriyorlar. Doktor var. Doktor da havuza girmek için gelmiş. Uzaklardan gelmiş doktor. Bir iki tane de köylü tam... Aa, koyamıyor muyuz? En fazla... İnanmıyorum. Çok fazla köylü koydun diyor. Bence o kadar da koymamıştım yani.
Şuraya aslında bir tane atlamalık yer yapmak lazımdı ama. Her neyse, burası biraz şey, eğlence ortamı dolu. Of.
Of, yıktın yıktın.
<laughs> Ön-, önünüzde kirli bir şey bırakmayın. Bakın şöyle gösterdim kameraya doğru da. Önünüzde kirli bir şey bırakırsanız zararınızı görürsünüz arkadaşlar. Bu arada oylama kısmına artık yavaştan geçiyoruz. İlk havuzumuz bu. Ne düşünüyorsun Fonix?
Ee, my eyes are bleeding diyorum ben.
Ha, ona ben de katılıyorum. <laughs> Gözlerim kanadı verdik birlikte Fonix'te. Ee, ha, hiç havuz görmedim ben böyle yüz yuvarlak. Yu-, yuvarlak da tam değil.
Yok, ben yuvarlak gördüm de kenarları demir olanı ilk defa gördüm diyecektim.
Evet.
Aha, bu ikinci oldu.
Bu benimki. Birçok insanın, e, elinde yeşilleri görebilirsiniz arkadaşlar. Hatta bir tanesi mavi veriyor şu anda. E, gerçekten muhteşem bir şey yani. <laughs> Böyle, ya önceden oyunuzu görünce gerçekten gaza geliyorsunuz. Buna bakacak olursak burada bir, e, D J alanı var galiba. Buradaki köylüleri eğlendiriyor. Benimkine göre biraz daha düşük bir havası var. Ondan dolayı ben is okay vereceğim. Çok beğendiğimi söyleyeyim.
Ben meh verdim.
Meh mi verdin?
Evet, sebep de şu: havuz çok küçük ve bir sürü insan var ve bu iyiymiş. Bak bunu beğendim.
Evet. Ben de bunu beğendim ama içinde bir köylü yok. Köylünün olmaması, yani içinde yüzen insan yok diyelim.
Evet.
Ondan dolayı benim oyum, e, is okay'den mehet kadar düştü. Daha yüksek bir oy verecektim.
Oy vermeyi unuttum.
Evet, ilginç bir havuz partisi daha. Fonix bunlar nasıl çıkmış yukarıya? Merdiven yok.
Var burada yanda.
Nerede? Ha, ben, ben, ben görememişim.
Yanda baya. Gördüm.
Adamlar çıkıyormuş. Buradan aşağı hop çurup. Evet, yeni oyumuza geldik. Yere güzel halılar koymuşlar. Aslında bunlar havlu. Taşa yatıyor adamlar. Belini üşütecek hepsi. Hasta olacaklar. Aa, Ankara'ymış bu. <laughs> Diyorum niye sesi çıkmıyor?
<laughs> Ben burada handaşları gayet rahat belli ettim yani bana ait olduğunu.
Evet, ta-, tabii canım. Ben de fe-, facecam'ine hiç bakmadım.
Bunu ben çok beğenmedim.
Cidden facecam'ine baksam ona göre, e, daha kötü bir oy verirdim. <laughs>
Ne verdin? Söylemedin ha.
O çok şey verdim, meh verdim. Meh, ama meh gibiydi şimdi.
Pislik. Bu ne be?
Ne ne? Bu ne ya?
Ördek var.
Ne ördeği ya? Bu insan yüzü. Aa, ördek yapmış harbi. <laughs> Dur dur, hoşuma gitti. Dur. Hayır, it's okay verecektim. It's okay veremedim. Veremedim. It's okay verecektim.
Ne verdin?
Meh verdim.
Ben de meh verdim.
Benim elim galiba mehe takılı kaldı. Sürekli meh verip duruyorum herkese.
Ben çok adil oylama yapıyorum ama insanlar bana karşı adil davranmıyor.
Yok, beni hatırlarsan e, en son oynadığım Master Builder'da hakkımı yemişlerdi.
Ki.
Ondan sonra artık anladım ki öyle olmuyormuş bu işler. Muhteşem şeyler yapmak gerekiyormuş.
Bak bunlar da ayin yapıyor.
Evet, havuz ayini. Havuz partili ayin. Illuminati partisi. Illuminati'nin tek gözünün partisinin havuzlusu.
Farkındayım.
Anca öyle bir şey olur. Evet, burada da intihar eden köylülerimizi görmekteyiz. Yukarıdan attı. Hiçbiri yüzme bilmiyor. Çakılmışlar. <laughs>
<laughs> Aynı şeyi düşünüyordum. Bir de zaten hani yüzme bilseler bile boğulmuşlardır birbirlerinden. Sıkış sıkış.
Ya bence de öyle olmuştur. Şu tiplere baksana. <laughs> Evet, diğer havuz partimiz. Lan bu
Su yok.
suyu geçtim.
Fake yedik.
Havuzun üstünü galiba kapatmışlar. Onu mu yapmaya çalışmış? Öyle bir şey oluyor ya, perde gibi bir şey seriyorlar.
Valla bence suyu bulamadı diyeceğim ama olabilir.
Suyu bulamadığı için mavi mi yaptı? İyi deneme. Çocuk denemiş en azından. Evet, şimdi sonucumuz gelecek arkadaşlar. Evet, ilk üçte ikimiz de yokuz. Anka Lady evet sonuncu olmuş maalesef.
Ben sonuncu olmuş.
Ben de sonu, sonunculuğa yakınım yani aramızda çok büyük bir fark yok ama ilk turu ben kazandım. <laughs> Yani senle benim aramda kapışma yapıyorsak ben kazanmış sayılırım.
Evet. Çok adisin. Yüzüme vurmana gerek yoktu.
Vurur yüze ifadesi.
Ya hayır hayır söyleme onu. Aklımdan geçti, söyleme onu lütfen.
<laughs> Anka Lady bir tanesi öyle miydi?
Hayır, Han Kanal'da bir tanesi demem lazım.
Bilmiyorum. Her neyse, ikinci turumuz başladı. Konuşana kadar çok hızlı başladı. Ne yapacağız Phonix?
Valla bir fikrim yok ama insansı bir şey bence. Magic.
Magic.
Oo, tam benlik bir şey.
Şimdi Magic dedi, insansı dedi arkadaşlar. O zaman Phonix zaten bu oyunda yeni olduğu için ona küçük bir sürpriz yapalım. İlk olarak bir mor rengimizi alalım. Siyah alalım. Siyah mor. Evet, siyahla morla başlıyoruz. İkisi ne işe yarayacak? Biraz düşünecek olursak zaten arkadaşlar şu girişimden anlamışsınızdır sizler. Bu biraz fazla olacak. Evet, bu daha iyi. Evet, çok güzel bir başlangıç. Şimdi arkadaşlar buradan sonraki kısım tabii ki artık şimdi Phonix'in ne yaptığını bilemeyiz. Ondan dolayı söylememem de gerekiyor. Şöyle güzelce yap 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 yap. Evet. Vallahi güzel oldu. Çok güzel oldu.
Ben şu anda odak noktasındayım. Konuşuyorum.
Konuşuyor musun?
Konuşmuyorum diyorum. Odak noktasındayım.
Sen ne yapıyorsun sihir olarak? Yıldızlar yapıyorum, kelebekler, böcekler yapıyorum ha. <laughs>
Ben öyle mi konuşuyorum ya? Pislik.
Vallahi bile, bilemeyeceğim Fonix. Ee, Handaşlar, bu kısım çok önemli. Çünkü e, beyaz neydi bu? Beyaz boyalı kil kullanarak yapacağız bu kısmı. İlk olarak iki tane şöyle koyalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet, boğaz kısmını güzelce yapabiliriz. Hatta şöyle de yapabiliriz. Evet, boğazı biraz şöyle olsun. Kafası biraz daha büyük olsun. Bu arada artık söylemiş olduk karakterimizi zaten. Ben bir büyücü çiziyorum Fonix. Büyücü yapıyorum. Çiziyorum demeyeyim. Ee, bayağı üstünü başını yaptım yani. Şaşıracaksın görünce.
Ya benim de şu anda enteresan bir tasarımım var açıkçası.
Enteresan bir tasarım. Şu an merak ettim. Gö- görecek miyiz bu akşam?
Tabii tabii. Ya bitmesini umuyorum.
Bitirebileceğine emin misin?
Yok umuyorum yani ama bitirebilirim herhalde.
Ha, umuyorsun. Bitirirsin. Trust you.
Yani üç dakika var daha.
Bak dedim, güveniyorum sana dedim ya.
Çok teşekkür ederim.
Güveniyorum dedim ya. Sen kimin öğrencisisin ya? Bu oyunu ben sana öğretmişim.
Öğretmişen.
Tabii tavukları şişe dizmişim. Hacı imam mıydı?
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Evet. Aynen öyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi saçları şu şekilde yaparsak e, biraz daha bukle bukle buk, bukle midir bu?
Bir şey söylüyor bari.
Bu buk buk
Vallahi görmediğim için bir şey diyemeyeceğim.
yok, görüyorsun diye değil. Kendi kendime konuşuyorum ben ya. Bu bukledir herhalde. Şöyle şöyle yapalım. Hı. Tamam. Böyle daha tatlı oldu. Tamam. Evet, iki dakikamız var. Gayet iyi gidiyoruz. Süreyi çok iyi kullanıyoruz şu anda. Bir hatamız da yok arkadaşlar. Tabii ki kafa kısmını nasıl yapacağız? Ee, şöyle bir şey yapacağız. Bir şapka yapmaya çalışacağım. Daha önceden hiç Minecraft'ta şapka yapmadım. Ama e, bu şapka biraz böyle kukuleteye benzesin diye. Şuradan şöyle itibaren alalım. Evet, böyle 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 gelsin. Ee, hadi dur lan, bu yeterli kal kalır mı? Hiç düşünmedim şeyi yapar mıyız diye. Evet. Fena durmadı. Öyle söyleyeyim. Buna nasıl bir oy gelir? Pek bir fikrim yok ama e, gözlerini yeşil yapalım. Sonuçta büyücü büyücü olduğu için biraz gözler böyle yeşilli. Yeşil olursa daha bir tat, tatlı da durmadı. Korkunç durdu bildiğin. Ağzı da kırmızı yapalım. Kırmızı yönden dudak yapalım. Kırmızı yünlü dudak. Evet. Biraz bayana benzedi ama. Vallahi bay bayan yaptım ya.
Hop, çok da güzel oldu. Şimdi şuradan şöyle kapatmaya devam ediyoruz. Tat, tatlı büyücü yaptım ya. Çok tatlı büyücü. Fonix sustu. Odaklandı Fonix.
Evet, sustum. Susmamın sebebi biraz değişik.
Hı hı. Ne, ne oldu ya? Yapamadın.
Ya duman efekti falan veriyorlar ya, onu düşünüyorum nasıl yapıyorlar.
Ha. Benim hiç ihtiyacım olmadı ki onlara. Bil-, bilsem söylerim. Evet arkadaşlar, sopamızı da yapıyoruz son olarak. Sonuçta bu sihirli bir, e, karaktermiş güya. Büyücü sonuçta. Şöyle bir sopası var. Heh, bö-, böyle bir sopası olsun işte.
Time's up.
Vallahi çok tatlı oldu bu ya.
Dumanı yapaydım iyi.
Çok tatlı yaptım. Evet, ilk sihirimiz gördüğünüz gibi şapkadan çıkan tavşan. Çok güzel bir düşünce. Ee, buna arkadaşlar amazing veririm ben. Adam çok güzel düşünmüş ya.
Çok güzel düşünmüş de bitirseymiş. Ben good veriyorum.
Niye good veriyorsun? Adam tavşan yapmış mis gibi.
Tavşan yapmış. Göz falan ekleseydi amazing verirdim. Bu ne yapmış?
Evet, bu da benden çalmaya çalışmış. Herhalde şu anda beni dinleyenlerden bir tanesi falan diyormuşum. <laughs> Evet, bunu patlatalım. Pa- patlatıyoruz bunu.
Patlatalım.
Fonix patlatıyoruz.
Tüh, patlamadı.
Patlamadı mı? Kötü oldu.
Patlamadı.
Evet, yeni sihirimiz ne anlatmaya çalıştığını çözemedim.
Bu patlar ama. Çubuk.
Ama
Ben anladım. Bak bu asa. Aha bu.
asa mı?
Evet.
Gandalf nerede?
Gandalf mı?
Aa, Gandalf patladı. <laughs> Gandalf gitti başka bir yere. Evet arkadaşlar, benimki.
Aa, bu senin.
Gördüğünüz gibi saçları olsun, başı olsun bir büyücü çizdim. Gözleri çok tatlı bana göre. Ee, şapkasını da elimden geldiğince yapmaya çalıştım da şapka biraz orantısız olmuş, şu anda fark ediyorum.
Evet. Ama çok güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Tatlı. Baya tatlı.
Ve işte bu da bana ait. Duman koyaydım tam büyü olacaktı.
Bu, bu nedir ya?
İksir şişesi falan var. Puf, patlatın hadi.
Patla. Seninki mi?
Hmm, patlamadı.
<laughs>
Ama mantık güzeldi bence.
Evet.
Bu hele hiç olmamış. Hadi buna meh vereyim bari. Fikir güzeldi.
Bence de bu güzel olmamış.
Yanda da çubuk mubuk.
Herkes aynı şeyi yapmış. Demek ki daha önceden e, görmüşler arkadaşlar bunu. Ona göre devamını getirmişler. Yine bir şapka ve tavşan dolusu, artık bu fikir sık- sıkmaya başladı yani.
<laughs> Evet.
En, so- en sonki adama patladım yalnız. Gözlerim kanadı verdi.
Evet, o çok kötü ya.
Bak aşağıda da aynı yorum gelmiş zaten. Yine mi aynısı diyorlar.
Ama bu adamın günahı neydi mesela, anladın mı? İlk onunkini görsek herkes ona amazing verecek.
Belki. Evet.
Belki değil öyle.
Ben bunu beğenmedim. Cidden beğenmedim.
Ben tamamen Saruman'ın şeyine benzettim. Kulesine, o yüzden meh verdim.
<laughs> İlginç düşünce. Evet, bu da herhalde şey, Hansel'le Gretel'in cadısının evi. Şu kenarlar keşkülden. Şurası ekler var. Profiterol. Bak, pa- aa patladı. Tatlı patladı.
Profiterol oldu her yer.
Bir parça ağzıma koyaydım. Bu arkadaş da çok
Magic.
bu şekil bir şeye benziyor ama şu an söylemeyeceğim. Özellikle şu şöyle yukarıdan baktığımızda daha da fazla <laughs> benziyor. Evet, patladı.
Of. Yukarısı falan kalmadı.
Bakalım arkadaşlar kaçıncı olduk? Ee, artık herhalde oylamanın sonuna geldik. Şöyle bakıyorum. Evet, ben üçüncü olmuşum. Anka'da sondan üçüncü mü dördüncü.
Dördüncü.
İlke göre fena değil. Hiç merak etme. Gittikçe daha da iyi gelişeceğine eminim Phonix. Ankara'ydı.
Ya ben ümidimi yitirdim şu anda.
Yok, ben yitirmedim. Evet arkadaşlar, artık kapanışa doğru gitmeye başlıyoruz. Phonix, aramızda seni gördüğümüz için çok mutlu olduk. Gerçekten yayına katıldığın için de çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki zamanlarda da bolca beklerim yani.
Rica ederim.
Birlikte böyle gireriz. Hunger Games'te oynarız, Micro Battle'da oynarız. Hatta maç bile yaparız seninle.
Ya maç şimdi şöyle bir şey söyleyeyim sana. Ben oyunlarda sporları sevmiyorum.
Anladım. Tamam, yapmayız.
Spor oyunlarını.
Ha- hadi onu yapmayız, tamam. Seni mi kıracağız?
Ya handaşlar isterse yaparım tabii. Belki de normalde spor oyunları oynamayı sevmiyorum.
Anladım. Bir de handaşlardan bazıları şey demiş. E, Phonix'in kanalı var mı demiş. Onun hakkında bir bilgi vermek ister misin? Ya da konuşmak ister misin?
Tabii e, ben yorumları gördüm zaten, sık sık da takip ediyorum seni, okuyorum biliyorsun.
Çok sağ ol, biliyorum.
Yorumlarda demişler ki Phonix'in kanalı var mı? Bazı arkadaşlar var demiş. Bazı arkadaşlar cesareti yoktur onun demiş. Bu arada yeni oyuna başladık.
Fark ettim. <laughs> Sen konuş.
Cesareti yok onun o kadar falan yazmışlar.
Hı hı.
E, kanalım yok. Olmayışının da bir tek sebebi var. O da tamamen iş hayatım.
Neymiş o? Ha, çalıştığın için şey yapmak istemiyorsun.
Evet, çalıştığım için kesinlikle.
Anladım.
Ama hani açmayı düşünür müyüm? Düşünmem çünkü hani bu benim işim değil, bu senin işin. <laughs> Profesyonellere bırakmak lazım.
Yok estağfurullah canım. Ne demek öyle şey mi olur? Aramızda görmekten gurur duyardık ama tabii ki sen bilirsin. Arkadaşlar madem girdik son tura, onu da birlikte oynayalım güzelce. Ee, ne yapacağız? Voleybol çizeceğiz. Phonix çıktın mı yoksa?
Yok hayır hayır buradayım. Ben başladım bile o sen konuşurken.
Ha, başladın mı?
Evet.
Evet, ten-, tenis sahası çizer gibi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle güzelce voleybolumuzu yapmaya başlıyoruz. Bu arada
O değil, spor oyunlarını sevmiyorum dedim, inatla geldi.
<laughs> Bu arada voleybol çok güzel bir spor. Sen çok seversin.
Voleybol. Evet, çok seviyorum.
Voleybol tabii. Voleybolda en sevilen şey marşettir, marşet.
<laughs>
İ- İyice battık.
Tabii voleybolun olmazsa olmazıdır. Voleybol da önemli bir şeydir. Vahşet.
Yani bizim de voleybolcu tanıdıklarımız var yani. Fonix. Yani sen, sen tanımazsın.
Ya evet. Mesela ben falan.
Sen oynar mıydın ya?
Yani çocukken oynardım.
Çocukken biz de oynuyorduk mahallemizde.
Yok hayır, yani yarı profesyonel olarak.
Tamam o zaman hadi şey söyle. Hmm, voleybol kaça kaç oynanır?
altıya altı.
Tamam, tenis kaça kaç oynanır?
bire bir veya ikiye iki.
<laughs> Dur ya, tenis ne alaka desene. Niye onu demedin?
Ne diyeyim ya?
Ee, zırh askısı kullanmayı düşünüyorum. Ee, koyulabiliyorsa bakayım. Evet, koyulabiliyormuş. Zırh askısı koyalım. Ya da köylü mü koysak ya? Zırh askıları köylülere karşı olsun. Fonix de aynısını yapabilir.
Yok, ben biraz daha farklı bir şey düşünüyordum ama.
Yok sorun değil ya, aynısını yap. Aynısını yap, biz alışkınız ya. Şimdi örümcek ağımızı alalım. Örümcek ağından tabii ki de e, sahanın ortasındaki fileleri yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş sandaçlar yarısı nedir? on beşin yarısı. on beşin yarısı yedi buçuk.
Yedi buçuk.
Ondan dolayı sekizinci bloğu koyacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam ortası burasıymış. Evet, şöyle yapalım. Bak çok şaşırtıcı yani. Şu an çok şaşırıyorum. Evet, muhteşem bir şekilde filemizi de çizdik. Ben voleybola mı başlasam ya?
Başla başla.
Şimdi üç tane arkada arkadaş var. üç tane önde arkadaş var. Kaptanın rengi farklı. Bak bunların hepsini biliyorum ben. Sen bilmiyorsun diye sana da söylemek istedim. Şimdi bütün takım tabii ki e, şöyle giysin.
Hı hı.
Burada kaptan yer alıyor. Bak yanlış olabilir ama kaptan burada yer alıyor diye hatırlıyorum. Ortada mı yer alıyordu? Kaptanın bir yeri yok. Kaptan her yerde takılabiliyor. Şaka. Kaptan, kaptanın yeri var ya. Bir de voleybolda bildiğim kadarıyla öndeki adam arkadaki adamla yer değiştiremiyor.
Değiştiriyor. Her turda her sayıda yer değiştiriyorlar.
Nasıl değiştiriyor? Ya,
Acılık kaptan dediğin gibi istediği yerde takılıyor.
ya şimdi öndeki arkadaş mesela uzun boylu.
Fark etmiyor.
Arkadaki biraz daha şey, e, ona göre daha kısaysa arkada def yapması gerekmiyor mu?
Öyle bir mantık yok işte. Sürekli değişir yerleri.
Hmm. Çok çok iyi bilmiyorum o konuda. Sen cidden uğraşıyormuşsun ama profesyonel olarak. Şaşırttın beni. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zırh askılıklarına karşı e, şeyler oynuyor.
Ben yetiştim.
Köylüler oynuyor. Bir de tabii ki klasik olarak topumuzu yapalım. Voleybol topunun rengi e, genellikle böyle sarı, mavi, karışık bir şey olur. Ben mavi yapacağım ondan dolayı. Mavi mi yapayım, sarı, sarı yapayım. Aslında beyaz da görünsün.
Eyvah eyvah yetiştiremeyeceğim.
Hayırdır, niye?
Alanla çok uğraştım.
Evet arkadaşlar, tam ortadayken şöyle top. Heh, topumuzu da yaptık. Gerçekten güzel bir şey oldu. E, voleybol güzel bir spor. Uğraşırsanız güzel yani. Ben, ben benim hoşuma gidiyor. Fonix de seviyor. Değil mi Fonix?
Evet.
Tamam, o odaklanmaya çalışıyor. Daha yeni öğrendiği için.
Hayır yetiştiremedim.
Tamam, yetiştiremedi. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım ne. Oo, güzel olmuş ha bak bu. Ama biraz şeye benziyor bunlar.
Evet.
Adam değil de başka bir şeye benziyor ya. Çubuklar. Çubuklar oynuyor.
Ben yine de it's okay vereceğim. Güzel olmuş.
Tamam hadi seni, ah, seni kırmayayım deyip başka bir oy verecektim de. Gitti gitti. Gitti Fonix. Evet, kumsal.
Plaj voleybolu yapmış.
Kum, kumsal diyecektim ben de ya. Tamam, plaj olsun hadi. Sana, sana gıcıklığına meh veriyorum. Bak ada, sana kızdım, adama meh veriyorum. Düşün. <laughs>
Ben de meh verdim. Keyfine bak.
Öyle mi? Evet arkadaşlar, şöyle bakacak olursak zırh askıları köylülere karşı güzel bir düşünce, güzel bir oyun.
Tebrik ederim Oğuzhan.
Teşekkür ederim ya. Kendi adımı da duymayalı uzun zaman olmuştu.
Kaptan farkları.
Oğuzhan deyince bir, ben, ben benden bahsediliyor falan oldu. Evet, bu da herhalde Phonix'inki.
Değil yok.
Değil mi? Seninki olsaydı bak şey verecektim. Amazing verecektim. Daha yeni başladığın için hani dedim şey olsun böyle amazing falan vereyim. Bir mutlu olsun böyle şey, şevki kırılmasın diye düşünmüştüm. Bu seninki.
Hı hı.
Harbi mi?
Evet.
Bak düşünce de güzel yapmışsın.
Ya zombilere karşı insanlar yapacaktım.
Evet.
Yetiştiremedim.
Evet arkadaşlar, Fonix daha yeni başladığı için tabii ki böyle bir oy verdim, onu da söyleyeyim.
Puf.
Bir dahaki sefere böyle bir oy göremezsin Fonix'ciğim.
Farkındayım.
Çaktırma. E, elime bakmadın değil mi o sırada?
Ha, eline baktım. Yalnız bu da bu ayinci arkadaş. Ben sana söyleyeyim. Deminki havuz partisinin sorumlusu.
Olabilir. Aynen o, o. Evet o kişi. Bu ne, burada şey var, temizlik yeri var.
Ya bak bu güzel olmuş, beğendim.
Bak adam top falan yapmış ya.
Topun üstünde ne var?
Topun üstünde de tuşlar koymuş ki yani topun o yuvarlak şeklini sağlamak için. Fonix.
Yok, ben seni görüp demiştim.
Efendim?
Ben seni görüp demiştim. Topun üstünde ne var diye.
Anlamadım ya. Vallahi esprilerini anlayamıyorum arada.
Handaşlarla anlaşıyoruz biz.
Şu an gülemiyorum. Bana mı komik gelmedi?
Oo,
Ben oy vermeden patladı.
iyi. <laughs> O kadar kötüymüş. Bak bu da patlasın hadi.
Patlatın. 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 Oha adam mor veriyor. Verme lan mor. Lan mor verme. Hah kırmızı ver kırmızı. Kırmızı ver. Aferin gel canım benim.
Oo,
Seni çok seviyorum ben. Oy kıyamam ben sana. Senin kadar iyi bir insan mı var? Tatlım benim. Uy yanağa bak, şu yanaklara bak. Evet arkadaşlar şöyle bakacak olursak Anka benim önüme geçmiş. Aman tanrım.
bir puan bende.
Evet bir puanla önüme geçmiş.
Teşekkür ediyorum Oğuz.
Ee, ama çok zorladım ya. Bu duruma gelsin diye çok zorladım. Kendimi feda ettim orada. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Tabii ki Phonix'e de teşekkür ediyoruz. Bizim yayınımıza katıldı. Birlikte Master Builder oynadık. Bundan sonraki zamanlarda da umarım birlikte e, video çekmeye, oyun oynamaya devam ederiz diyorum.
İnşallah.
Tamam o zaman fazla uzatmayacağım. <laughs>
Tamam, fazla uzatmayalım. Görüşürüz arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.